Merhaba sevgili öğrencilerim. Bitkisel organlarla konu akışımıza devam ediyoruz. İlk olarak kökten bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği gibi kök bitkilerde bitkiyi toprağa bağlayan, aynı zamanda bitkinin topraktan alacağı su ve mineralleri almasına yardımcı olan organ. Kök ne işe yarar? Bitkileri toprağa bağlar. Şunu da O yapalım. Artı bitkinin ihtiyacı olan su ve mineralleri topraktan almasını sağlar. Kökün ucunda, en uç kısmında kökün uç kısmını çevreleyen yüksük kaliptra olarak adlandırdığımız yapıyla karşılaşıyoruz. Nedir kaliptranın görevi? Hemen altında yer alan uç meristemi olarak adlandırdığımız bölünme özelliğine sahip olan doku hücrelerini toprağın sert kısımlarına karşı korumakla görevlidir. Salgıladığı müsilaj denilen salgı maddesi toprakta yumuşama ve yarıklar açmaya yarar. Bu şekilde kök toprağın içinde daha rahat uzar. E tabii ki zaman zaman arkadaşlar kaliptra hasar görecektir. Peki bu durumda ne olacak? Kaliptranın altındaki meristematik hücreler kaliptrayı onarıyor arkadaşlar. Kaliptranın altında meristem doku hücrelerinin arkadaşlar bulunduğu yere büyüme noktası diyoruz. Büyüme noktası adını veriyoruz. Burada bulunan uç meristem hücreleri bölünerek kökün uzamasını sağlar. Bu bölüm bölünme bölgesi olarak da adlandırılır arkadaşlar. Birazdan kökün boyuna kesitinde bunları göreceğiz. Bölünme bölgesinin hemen üstünde yer alan kısım uzama bölgesi olarak adlandırılır ve uzama bölgesindeki hücrelerin boyları kendi uzunluklarının on katına kadar çıkabilir. Uzayan hücreler iç içe farklı tabakalar oluşturacak ve bu tabakalar zamanla farklılaşıp diğer dokulara da köken oluşturacak. Kökün en üst bölgesi emici tüylerin yer aldığı olgunlaşma bölgesi olarak adlandırdığımız bölüm. Arkadaşlar emici tüylerin görevi topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlamak. Kök toprak içerisinde ilerledikçe emici tüyler zarar görür. Fakat zarar gören emici tüylerin yerine sürekli yenileri çıkar.
Emici tüylerde arkadaşlar e, duvarda selüloz zaten bütün bitki hücrelerinde var ama ek olarak bir de pektin denilen yapışkanımsı bir karbonhidrat salgısı var ve bu karbonhidrat salgısı yapışkanımsı özelliği bitkinin topraktan su ve mineral alınımını kolaylaştırır diyoruz. Kökün arkadaşlar görselde hem boyuna hem de enine kesitini görüyoruz. Enine kesitine baktığımız zaman dıştan içe doğru, ksileme doğru arkadaşlar su ve minerallerin hareketi de hangi katmanlardan geçtiğini görüyoruz. En dışta epidermis, sonra korteks, kabuk olarak adlandırdığımız bölüm, sonra endodermis dediğimiz seçilimin gerçekleşeceği yer, perisikl tabakası, dışta floem, en içte ise ksilem borularına kadar yanal bir şekilde topraktan alınan su ve mineralin izlediği yol. Evet, soru olarak karşımıza gelebilir. Tekrar ediyorum. Topraktan alınan su ve minerallerin en içte yer alan ksilem boruları dediğimiz odun borularına kadar ilerleme sürecinde hangi yapılardan hangi sırayla geçtiğine dair bir bilgilendirme bu. Yan tarafta hemen bu şekilde kökün arkadaşlar boyuna kesitini görüyorsunuz. Uçtaki kısım şu bölge kim? Kaliptra. Kaliptra'nın görevini söyledik. Kaliptra'nın hemen altında şu noktada büyüme, bölünme bölgesi ve orada meristem doku hücreleri var ve bu bölüm arkadaşlar şuradan şuraya kadar olan kısım bölünme bölgesi olarak adlandırılır. Onun üst kısmı uzama bölgesi ve üstte emici tüylerin yer aldığı bölüme de ne adını veriyoruz? Olgunlaşma bölgesi adını veriyoruz arkadaşlar. Endodermis tabakası su ve minerallerin seçilime uğradığı tabaka. Burada bir detayımız var. Endodermisin bazı kısımları su ve minerallere geçirgen değil. Çünkü buralarda süberin mantar özü birikimi görüyoruz. Süberin birikmesi sonucunda arkadaşlar su ve minerallere karşı geçirgen olmayan bir tabaka oluşuyor. Bu tabakaya Kaspari şeridi adını veriyoruz. Su ve mineraller süberinsiz kısımdan geçerek merkezi silindire ulaşırlar diyoruz. Merkezi silindirin en dış tabakası perisikl dediğimiz tabaka ne işe yarar? Yanal köklerin oluşmasını sağlar. Meristematik yani bölünebilme özelliğine sahip olan bir dokudur perisikl tabakası.
Tek çenekli ve çift çenekli bitkilerin köklerinin enine kesitlerini inceleyeceğiz beraber. Tek çenekli bitki köklerinde merkezi silindirin en iç kısmında bulunan hücreler farklılaşmamış parenkima hücreleri olarak kalır ve bu bölgeler öz olarak adlandırılır. Öz bölgesinin etrafı aralıklı olarak dizilmiş ksilem ve floem tarafından halka şeklinde kuşatılmıştır diyoruz. Şöyle şekil üzerinde bir bakalım beraber. Arkadaşlar monokotil tek çenekli bitkilerde kökün enine kesitini görüyorsunuz. Ortada parankima hücrelerinden oluşan öz bölgeleri var ve ksilemle floem var. Perisikl, korteks, kabuk. Şöyle e, daha detaylı sizin için yani anlayabileceğiniz şekilde bir şekil çizeyim isterseniz şöyle yan tarafa. Şu şekilde en dışta epidermis arkadaşlar. Şöyle endodermis. Endodermisin altında merkezi silindirin hemen dışında perisikl ve içeride de ksilem ve floem. Şöyle bir dakika şunları. Evet. Şöyle isimlendirmesini yapayım sizin için. Epidermis dıştaki koruyucu örtü tabaka. Ortadaki boş alanımız korteks. Arkadaşlar şurası kabuk kısmı dediğimiz bölüm korteks. Şu kırmızıyla gösterdiğim endodermis. Bunun belli kısımlarında süberin birikmesi sonucunda oluşan kaspari şeridi var. Buralar geçirgen değil. Sarıyla çizdiğim perisikl dediğimiz katman yanal kök oluşturacak. Ortasında parankima hücrelerinden oluşan öz bölgelerini görüyoruz. Dışta fluemler, içeriye daha yakın olanlar da arkadaşlar ksilem boruları. Bu şekil arkadaşlar monokotil yani tek çenekli bir bitkinin enine kalınlaşmasını, şey, kökünün enine kesiti. Açık tohumlu bitkilerde ve çift çenekli bitkilerde ise kökün enine kesitine baktığımız zaman şöyle bir görselle karşılaşırız. Şunun daha net anlayabileceğiniz bir şeklini çizeyim. Bunlar orijinal mikroskoptan alınan şekiller arkadaşlar. Evet, yine kırmızıyla endodermisi göstereyim. Onun altına yine sarıyla arkadaşlar Perisiklı çizdim. Hemen şöyle kambiyum var burada arkadaşlar. Yeşille çizdiğim kambiyum. İçeride ksilem adını verdiğimiz odun boruları var. Merkezde ksilem dediğimiz odun boruları var. Dışta da morla göstereyim sizin için. Şuralarda da floem dediğimiz soymuk boruları var. Evet. Bu da açık tohumlu bitkilerde ve çift çenekli bitkilerde kökün enine kesiti. Yine dışta epidermis, bu yaşlandıkça peridermis halini alacak. Korteks, kabuk olarak adlandırdığımız yapı. Endodermis, perisikl, yeşille çizdiklerimiz kambiyum. Dikkat, tek çeneklilerde kambiyum yoktu. Morla çizdiklerim floem ve ortadaki iletim demetleri de ksilem. Bu arada dikkat ettiyseniz dikotil bitkilerin ve yani çift çenekli bitkilerin ve açık tohumlu bitkilerin arkadaşlar merkezinde öz bölgesi yoktur diyoruz. Evet, açık tohumlularda da ve çift çenekli bitkilerde de arkadaşlar kökün enine kesiti bu. Dikkat! Kambiyum bulunan bu bitkilerde kambiyum büyüme dönemlerinde arkadaşlar sonbaharda ve ilkbaharda yeni iletim demetleri oluşturur. Yeni oluşan iletim demetleri ilk oluşan ksilemleri içeri doğru, ilk oluşan floemleri de dışarıya doğru iterek enine büyüme sağlar arkadaşlar. Ee, ksilemler unutmayın ortada dizilmiş durumdadır. Arkadaşlar kök çeşitlerine baktığımız zaman genel olarak bitkilerde iki tip köke rastlayacağız. Nedir bunlar? Saçak kök ve kazık kök olarak adlandırdığımız kökler.
Saçak köke kimde rastlıyoruz? Saçak köke tek çenekli bitkilerde rastlıyoruz arkadaşlar. Tek yıllık otsu bitkilerde rastlıyoruz. Saçak kökün özelliği şudur. Hemen hemen aynı uzunluk ve kalınlıkta yan köklerden oluşan kök sistemine saçak kök adını diyoruz. Saçak köklerde ana kök fazla gelişmez. Birbirine eşit uzunlukta hemen hemen çok sayıda yan kökten oluşan kök sistemi. Özellikle toprağın üst yüzeyine sıkı sıkıya tutunmasını sağlar. Toprağın üst yüzeyinde verimli katman vardır. Bu katmanın da çeşitli etkenlerle, rüzgar gibi, su gibi etkenlerle taşınmasını önler. Yani saçak kökler erozyonun önlenmesinde önemli bir etkiye sahiptir. Arpa, buğday, soğan, pırasa, ayrık otu gibi tek çenekli bitkilerde gözlemlediğimiz kök saçak köktür diyoruz. Kazık köke bakıyoruz arkadaşlar. Kimlerde var kazık kök? Kazık kök iyi gelişmiş, kalınlaşmış ve toprağın içine doğru uzanan ana bir kök ile bu ana kökten ayrılan perisikl tabakasından oluşan yanal köklerden meydana gelen kök sistemi. Ana bir kök ve bu ana kökten ayrılan yanal köklerden oluşan arkadaşlar kök sistemidir. Kazık kök sistemi. Kimlerde var? Açık tohumlu bitkilerde, yani çam, köknar, sedir, ladin gibi e, iğne yapraklı ağaçlarda, ayrıca çift çenekli bitkilerde, baklagiller grubunda, havuçta, lahanada, elma, şeftali, kayısı gibi çift çenekli bitkilerde kazık kök sistemine sahiptirler diyoruz. Arkadaşlar kazık kök sistemine sahip olan bitkiler karasal ve kurak ortamlarda yaşamaya daha iyi uyum sağlarlar. Yani suyun az olduğu arkadaşlar ortamlarda kazık kök sistemine sahip olan bitkiler daha rahat yaşamlarını sürdürürler diyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde bitkisel organlardan e, yaprak ve gövdeyle devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.